Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıcak bölge modunda en doğru karakterlerle ve en fazla nasıl kupa kasılır onu göstereceğim. Öncelikle söylemek istiyorum, yine oyunun başında şu an oyuna başlarken 22.500 22.400'lerde kupam var. O videonun sonunda da 22.500 oluyor. Yok, 22.440, 22.450, yani 10 kupa kasmışım gibi görünüyor. Çünkü ya ben her modu oynamıyorum. Bu modu da fazla oynamıyordum. O yüzden önce bir oynadım, bütün karakterlerle baktım. O yüzden birazcık kupa kasamamış gibi görünebilirim ama size en doğru karakterleri bulmak için yaptım bunu. İlk göstereceğim karakter Barley. Barley ile ne olursa olsun ultinizle her zaman orayı kapatıyorsunuz. Çünkü adamlar en fazla oradan geliyor. Ve Barley'in ikinci aksesuarı ve ilk yıldız gücü yanlış hatırlamıyorsam burada çok fazla iş yapıyor. Çünkü hem takım arkadaşınızı hem kendinizi canlıyorsunuz ve duvarlarda olduğu için duvarların arkasından döne döne hasar yemiyorsunuz. Böyle de olduğu zaman kolay bir şekilde oynuyorsunuz. Aslında çok kolay. Keşke diğer tarafa atsaydım. Orada belki o Mr. P'nin tareti de ölürdü ama ya bu şekilde Barley'i soygun diyorum ya. Sıcak bölge modunda 25 rütbe bile yapabilirsiniz. Ben sıcak bölgede yapmıştım. Bu modda değil ama başka bir sıcak bölge modunda 25 rütbe yapmıştım. Hatta ben neredeyse bütün karakterlerimi 25 rütbe yaptım. 26 rütbe yaptığım karakterler var. Onlar da sıcak bölge modunda. Frank'i mesela sıcak bölge modunda 27 yaptım. Jack'i sıcak bölge modunda 26 yaptım. O zaman tabii başka bir sıcak bölge vardı. O mod çok güzeldi. Bir diğer karakter Bo. Bo'nun da avantajı burada aslında mayınları. Mayınla yolu kapatıyor ve yolu kapattıktan sonra tik gibi aynı. Sanki bütün her yeri kapatmış da kimse... Abi nasıl aldı beni ya? İkiye tek kalmak çok kötü burada da var ya. Keşke tek bir tane sıcak bölge alanı olsa. İki tane olunca her zaman bir yerde tek kalıyorsun. Bu da çok biraz zorluyor. Bir tane Mortis var. Mortis burada iş yapmıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Sıcak bölge modlarında Mortis genel olarak çok iş yapmıyor ama kullanışlı bir karakter. Neden? Bir anda hemen gidip mesela atıcı varsa karşı tarafta atıcıyı keserse mükemmel işe yarıyor. Şimdi orada bir Dynamike var.
O Penny'nin, keşke Penny taretini biraz daha arkaya atsaydı. Biraz daha ortalı gibi. Şimdi benim orada bir totemim vardı, yıkıldı. Şuradan Dynamike'ı alabilir miyim? Herhalde alamam. Çünkü auto spam yapıyorum. Adam zaten ben nefes aldım diye öldürüyor beni. Takımın sıcak bölgeyi ele geçirdi. Mortis, Ringer of Bats. Mortis'i çok seviyorum ben. Artık sanırım bu videodan sonra şu anda 25 ne alaka? 22.500'lerde bir şeyim. Bu videodan sonra 23.000'e kadar kasılacağım. Yani siz bunu izlerken ben kupa kasacağım. Bir diğeri Pam ama Pam'in ultisi çok kritik olduğu için burada. Pam'in ultisini sizin hani saklamanızı tavsiye ederim. Duvarın arkasına atmanızı ya da biraz kendinizden uzağa atmanızı tavsiye ederim. Sebebi de ulti kırıldıktan sonra pek bir yararını göremiyorsunuz. Mesela duvar arkası attım. Canım azalırsa duvarın köşesine gidiyorum ve oradan can basıyorum. Ya bu şekilde Pam'i, zaten Pam'in ultisi iki şekilde oynanır. Ya kendine basarsın ya arkadaşlarına. Ya ben kendime basmayı tercih ettim çünkü orada bir 8 bit var. 8 bit de oraya bir tezgah kurdu, taretini koydu oraya. Ya burada da 8 bitin iş yapacağını hiç düşünmemiştim ama ilk defa 8 bit görüyorum bu oyun modunda. Biz bir tarafı aldık. Yani o Emz'in benim yanımda olması gerçekten saçma. Taretinizi bazı böyle uçlara da koyabilirsiniz şimdi koyduğum gibi ama atıcı varsa orada taretinize hiç yani yaşatmaz taretinizi, boşu boşuna koymuş olursunuz. Diğer bir cancı karakter Poco. Bu arada bu sezon gelecek şeylere baktım, haritalara. İçlerinde o kadar sevdiğim bir harita var ki. Mükemmel bir harita. Uzakçıların yani kol gezdiği bir harita. O haritada mutlaka size bir video çekeceğim. Bu arada kupa kasma videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hep söylüyorum ama hep biraz daha az like geliyor. Hep biraz daha az like geliyor. Şu an bir tık heyecanlandım çünkü o harita uzun zaman önce kalkmıştı. İki tane sevdiğim harita var zaten. Birisi Ufak Şarampol. O zaten bir kalktı bir daha gelmedi. Diğeri de Issız Şelale. Issız Şelale'yi de neden seviyorum? Issız Şelale bildiğim böyle pro haritası. Neden? Çünkü haritada yük yok. Oynamayı bilmeyen kimse oynayamıyor. Uzak mesafe karakterleri iş yapmıyor. O yüzden mükemmel bir harita. Hani buradan hem o boyu canlayıp hem de bu tarafta savaşmak birazcık zor. Ama aslında yukarıda kalsaydın keşke bu.
Arkadan oynamak gerçekten Poco'yla daha iyi. Hem bir tane ulti doldurduktan sonra arkaya geçiyorsunuz. Hem takım arkadaşınıza yıldız gücünün sayesinde 700 can, hem aksesuarının sayesinde 400 can, hem de ultinin sayesinde can basıyorsunuz. Bir diğer karakter Nita. Nita ile eğer 800 can basan yıldız gücünüz varsa onu tavsiye ederim. Hani diğeri de iş yapıyor, böyle patır kütür vurduğu için o da iş yapıyor ama birinci olanı yani can basanı daha fazla iş yapıyor. Çünkü hani hem ayı ölmüyor hem Nita ölmüyor. Hani az vursa bile ölmüyor. Bu da çok fazla iş yapıyor. Orada bir noob Pam var. Keşke birazcık oynasa. Şöyle geriden atacağım. Hem de o gelene kadar belki birazcık ulti daha doldururum. Sonra ayı öldüğü zaman gerçekten büyük bir sorun oluyor benim için. Kalkanlı aksesuarını da çok tavsiye ederim ama bende kalkanlı aksesuar yok. O yüzden ben bununla idare ediyorum. Yani o ayının orada tareti alması için attım da birazcık yavaş vuruyor evet, ama yine de işe yarar. Yine de güzel. Yani o Primo ne davrandı ölmemek için. Eğer böyle çok az canınız kaldıysa direkt gidin öldürsünler sizi. Çünkü yeniden doğmanız gerekiyor bazen. Hani orada olmanız gerekiyor. Yanlış bir zamanda ölürseniz hani oyunu zaten kaybedersiniz. Mesela sıcak bölgede 90'a 90 ise hani %90 siz almışsanız %90 da onlar almışsa siz öldüğünüz zaman oyun bitiyor. Çünkü siz doğana kadar zaten %10 gittiği için böyle %80 iken falan canınız azken direkt ölün ki geri gelip takımı o rakibi öldürebilirsiniz. Nita da bu şekilde ama şimdi Rose'u göstereceğim ama Rose da gerçekten o kadar berbat takım arkadaşları geliyor ki bana Rose oynarken. Hani bu sefer öldüm ama o Primo bir daha beni öldüremeyecek. 800 can basan, 800 ne alaka ya? 200 can basan yıldız gücünü alırsanız eğer böyle çalının içinde, abi bu ne? Diğer tarafta da bir tane alan var. Primo niye illa benim tarafıma geliyorsun? Ya Primo işte bu, ne yapacağı belli olmuyor. Şu an kazandık ya. Şu an tamam. Şu an böyle iki tarafı da bu şekilde aldığın zaman şu an benim zaten mesafem Primo'dan uzun olduğu için Primo bana yaklaşamaz bile.
Şu an kazandık. Şunu, yani bunun şeyini verebilirim. Garantisini. Sadece o Jesse içeride fazla durmuyor. O yüzden birazcık kötü. Hani bazen bazı insanlar şöyle düşünüyorlar. Mesela burada örnek veriyorum, bir iş yapmıyor gibi. Ama bir gerçekten iş yapmıyor. Ama bazı karakterler bazı haritalarda anlamsız şekilde aşırı iş yapıyor. Hani ama onlar bunun farkına hiçbir zaman varmıyorlar. Mesela diyorlar ki bu haritada duvar var. Duvar olduğu için mesela Piper iş yapmıyor. Atıcılar Piper'ı alıyor diyorlar. Ama bilmiyorlar ki atıcı Piper'la ulti doldurabilirlerse Piper o duvarı yıkar. Aynı şekilde Colt. Aynı şekilde Brock. İki tane Tick denk geldik. İnanamıyorum. Daha önce de iki tane denk geldiğim çok oldu ama burada genelde Tick oynanmıyor. Genelde böyle nerede Tick işe yaramıyorsa Tick'i orada oynuyorlar. İşe yarayan bir yerde oynamazlar genelde. Ya burada da nasıl işe yarıyor? Sadece alanın tam içini kapatıyorum ben. Ve yolu kapatıyorum. Mesela Poco yukarıdan geliyor. Keşke az öncekini yukarı atsaydım. Yolu kapatıyorum. Yolu kapattıkça zaten alıyorum. Ultimi de genelde arkadan oynarım ama bu sefer önden atıyorum. Çünkü arkadan atınca üzerine hani ultiyi arkadan atıyorsunuz. Hızlıca 3 tane merminizi de atıyorsunuz. Hem ulti dolduruyorsunuz hem ultiniz vuruyor. Bir daha ulti atıyorsunuz. Mükemmel oluyor. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Tutamadım ya. Aslında otospam yapsaydım ultimi tutardım. Ve ben ne fark ettim? Ben normalde atışımı otospam yapıyorum hep. Ultimi otospam yapmadığım için kazanıyorum. Çok ilginç bir şey. Ben ultiyi otospam yapmıyorum. Ulti sayesinde kazanıyorum hep. Hani orada bir Poco var. Poco'ya niye ben gittim ya? Poco da zaten ölümsüz ya. Yemin ediyorum ölümsüz. Bu arada ben Edgar'ı hiç beğenmedim. Edgar kadar bilmiyorum. Hiç beğenmedim. Beğenmememin sebebi aslında şu an nerflenmemiş olması ama ben Edgar'ı beğenmedim. Yani çok güzel bir karakter, çok cool bir karakter ama yani herkesin bir anda hiç görmemişler gibi Edgar kullanması çok canımı sıktı. Neden Edgar?
Aslında o Jack'i duvar arkası vurabilir ama son saniyeye kadar bekleyip vurmuyor. Sebebini bilmiyorum. Hani boşu boşuna aksesuar bastı oraya. Bu da böyleydi. Bugün fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ve bir daha hatırlatacağım. Like atmadıysanız eğer atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü like atılmayınca artık bu videoların istenmediğini düşünüp başka şeyler arıyorum. Yani başka şeyler derken başka bir içerik. Hani kupa kasma yerine başka bir şey. O yüzden like atarsanız çok mutlu olurum. Yani şu an var ya mükemmel. Şu an ben o Daryl, tek beni zorlayacak karakter burada Daryl. Yani 2500 vuruyorum. Ultin var diye rush bir yapıyorsun ama bak, aksesuar bastım. Bana çarptı ama beni çeviremedi. Beni uçuramadı. O duvarı yıkayayım ben. Yani o Colt vursun diye oradan rahat rahat duvarı yıktım. Colt yine vurmadı. Hani çok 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 mükemmel, kolay bir şekilde aldık şu an ve random girdim. Hani her zaman da olmaz. Fail attığımı düşünebilirsiniz ama adamların zaten artık alamayacağını biliyorum. Yani şu an öldüm ben. Her şey o Barley'de. Barley çok güzel oynadı ama. Ben Barley yıldız oyuncu olur diye bekliyordum ama ben yıldız oyuncu olmuşum. Ve tabii ki sıcak bölge modlarının olmazsa olması alan hasarlı karakterler. Hani geniş bir alana vuran karakterler. Mesela Sandy gibi. Sandy'nin bende kupası biraz düşük. Hatta bugün Sandy'yi de kasabilirim. Bugün aşırı kupa kasacağım artık çünkü bunaldım, ben 25K olmak istiyorum. Ondan sonra da 30'a çıkacağım. 3 vuruşta ölüyorsun Edgar. Burada da aslında yıldız gücüm olsaydı mükemmel iş yapabilirdi ama benim Sandy daha 5 level. Nasıl yıldız gücü olsun? Alan hasarlı karakterlerin avantajı da hani aynı anda birkaç karaktere birden vurabiliyor olmaları. Yani mesela Emz gibi, Sandy gibi ya da Poco gibi. Poco az vuruyor ama 3 karaktere birden vurduğu zaman mükemmel oluyor ve çok hızlı. Çok hızlı abi. Sıcak bölgede kupa kasmak gerçekten çok hızlı oluyor. Çok hızlı gerçekleşiyor. Evet, Piper, Piper, Piper dedim az önce. Şimdi Piper'la şey yapacağım. Hemen bir tane sallıyorum çünkü her zaman oradan bir gelen oluyor. Şimdi bir kişiye daha vurduktan sonra ultimi açacağım, o duvarı yıkacağım. Ama Piper'ın şöyle bir sorunu var. Eğer ıskalarsanız çok büyük bir dezavantaj. Çok büyük bir şey kaybediyorsunuz. Kesinlikle ıskalamamanız gerekiyor.
Bir tane ıskaladım ama o bir taneyi vuramasaydım mesela o Bibi Jesse'yi öldürürdü. Yani bu da bir dezavantaj olurdu. İyi ki ıskalamadım. Şimdi geleceğim, burayı da yıkacağım. Çalıdayken fazla vuruyorum. Iskaladım. Ya zaten artık kazandık. Şuradan biri geliyor. İki mermiyi de attım ama bittiği için son mermi değmedi. Bir diğer karakter de az önceki oyundan gördüğünüz gibi Bibi. Ama Bibi ile biraz daha pro olmanız, biraz daha zorlanmanız gerekiyor. Çünkü Bibi tam olarak o karakter değil. Bibi tam olarak buranın karakteri değil. Çünkü genelde uzak mesafe karakterleri oluyor burada. Şimdi şöyle bir ulti atacağım. Yani gerçekten berbat bir oyuncusun. Hiç sevmiyorum böyle oynayanları. Çünkü tam oynaması gerektiği gibi oynuyor. Şu an adam gerçekten nasıl oynanması gerekiyorsa öyle oynuyor. Ama adamı sevmiyorum bu yüzden. Yani şurada bak, adam tam oynanması gerektiği gibi oynuyor. Ben sinir oldum adama. Hani bu oyunu kesinlikle vermeyeceğim sana. Çünkü güzel oynuyorsun. Sen zaten kupa kasabilirsin. O yüzden ucu ucuna ya. <laughs> Kili ben aldım. Bence gayet kolay oldu ama diğer ikisinin diğer tarafta nasıl oynadığını, neler yaptığını göremedim, takip edemedim. Bir diğeri de Surge ama bu arada o Jackie'nin kostümün adı neydi ya? İnşaatçı Jackie. İnşaatçı Jackie'ydi galiba. Ya da yok. Süper şey yani Jackie işte. Burada da kesinlikle ölmeden önce bir tane ulti saklayın ve ben çok aşırı noob gibi oynuyorum ama bu seferlikte bir seferlikte böyle olsun. Her zaman mükemmel oynayacağım diye bir şey yok. Hayır yani ben daha havadaydım, sen beni nasıl öldürdün? Ve 1-2 hafta sonra artık karakter için özel videolar yapmaya başlayacağım. Mesela Rico nasıl 25 rütbe yapılır gibi. Ondan sonra işte Max nasıl 25 rütbe yapılır gibi bütün karakterlere tek tek yapabilirim ama şöyle de bir şey var.
Benden 30 rütbe nasıl yapılır videosu isteyenler oluyor. Arkadaşlar benim 30 rütbe karakterim yok. Hani uğraşsam 30 rütbe yapar mıyım? Yaparım. Ama o kadar da uğraşamam. Hani daha önce 890 kupaya çıkarmış olduğum şey var. Frank var. 899'a kadar çıkardığım, yanlış hatırlamıyorsam Rico var. Oralardan düşünce artık bir daha kasasım gelmiyor. Kupa kasasım. O yüzden. Ve son karakter olarak da Carl oynayacağım ama keşke buraya gelmeseydim. Keşke. Bundan sonra abi ben sadece tek hesaplaşma oynayacağım. Çünkü burada konuşma özelliği yok. Konuşma özelliği olmadığı için de hani hiçbir şekilde adamlara bir şey söyleyemiyorsun. Şu an Mortis, o Mortis mesela fail. Abi Tick'in aksesuarından düşen mayınının üzerine aksesuarla uçup öldüm. İnanamıyorum. Yani şu an ben Orico'yu öldüm ama Orico'yu da temizledim. Hani şu an için öndeyiz ama keşke Mortis yerine başka bir karakter gelseydi. Çünkü Mortis hiç oynamıyor. Hani ben buradan o tareti alacağım. Tareti aldıktan sonra yukarı dönüp bir tane tike vurabilseydim ulti dolduracaktım. Şu an her an buradan biri gelebilir. Her an. Ve geldi de zaten. Rico. O Rico galiba beni alır ama ben o Rico'ya bir tane daha vururum. Bir tane daha vurdum. Rico beni alır dedim. Uzaklardan bir yerden Tick'in ultisi geldi. Tick'in ultisini öldü. Hani burada da avantaj zaten hızlı bir şekilde alanın içine gidebiliyor olmak. Yani yıldız oyuncu olmuşum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine söylemeyin, daha önce de olmuştu. Evet, yukarıda yine kupa kasmamışım gibi görünüyor ama.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.